Kız çocukları benim için çok önem arz ediyor. Bu hususta kitap da yazdım biliyorsunuz, kırk hadis yazdım da. Çünkü kız e, çocuk e, baş göz edilip de iyi bir yerle evlendirilene kadar baba ve anne çok titiz olurlar. Çok düş düşünürler yani. Erkek öyle değil. E, erkek öyle değil ama kız çocuğu önemlidir bizim için. Çok değer ver veririz biz onlara. Hayırla evlendirene kadar üzerlerine titreriz. Evlendikten sonra artık Allah'a emanet, Allah'tan sonra kocasına emanet hani. Ama evlendirene kadar anne babanın mesuliyetinde. Onun için Evliyaullah ne buyurmuşlar? Levlâ benâti ve seyyiâti ledübtü şevkan ilel memâti. Bir kızlarım olmasaydı, bir de günahlarım olmasaydı. Yani günahları yok o mübareklerin de. Ama öyle söylüyorlar tevazuen. Kızlarım olmasaydı, bir de günahlarım olmasaydı, ölüme aşkımdan erir giderdim. O kadar Allah'a kavuşmak istiyorum. Hiç Allah'a kavuşmak için ölüme hasret çeken, ey ölüm neredesin gel beni Rabbime kavuşturacaksın. El mevtü cisrun yusilul habibe ilel habib. Ölüm bir köprüdür, dostu dosta kavuşturur diye bekleyen bir insan ne günah yapacak? Biz öyle miyiz? Biz ölümden kaçıyoruz işte. Çünkü neden? Defter, sicil bozuk. O diyor ki ben ölüme aşkımdan erir giderdim şimdi Allah'a kavuşmak istiyorum. Ama diyor işte bir günahlarımız var, Allah diyor hani affetsin. Bir de diyor, kızlarım var diyor. Kızlarım var. İşte bu kızlar meselesi çok önemlidir. Çünkü neden? Baş gözetmeden, hayırlı bir eşle evlendirmeden bir baba annenin gözü ölürse açık gider. Allah kızlarımızdan, torunlarımızdan, kız torunlarımızdan, yavrularımızdan gözlerimizi aydın eylesin. Amin. Hepimizin, hepimizin kızları olanlar, özellikle kız çocuklarımızı hayırlı eşlerle bulup evlendirmeyi ve onların namaz ve takva üzere bir yuva kurduklarını görebilmeyi nasip müyesser eylesin. Benim üç taneyi ben evlendirdim. Torunlarım var elhamdülillah. Efendim zaten hadisten üç kız bakan evlendirene kadar namuslu Müslüman namazında abdestliye evlendirene vaat edilen üç kızdan dolayı iki de olur, bir de olur ama hadisin üst limiti üç. Bu hususta kırk hadis kitap yazdım ya. Almıyorsunuz ki, okumuyorsunuz ki. Anca sohbette anlat sen bedava. Ondan sonra üç kızdan dolayı o müjdeye de erdim elhamdülillah. Çünkü Allah vermeseydi üç kız, bu müjdeye eremezdim. Ama üç kızımı evlendirmekten dolayı bir tane kaldı, Allah hayırla, salih, takva bir insanla onu da evlendirebilmeyi nasip eylesin. Amin. Sizin de yavrularınıza görebilmeyi nasip eylesin.